Merhaba, ismim Dijle Pınar Özkaradaş. Özgün Danışmanlık Merkezi'nde psikoterapist olarak çalışmaktayım. Bugün size konversiyon bozukluğundan bahsedeceğim. Konversiyon bozukluğu çeşitli ruhsal zorlanmalar karşısında bir tepki verme biçimi olarak özetleyebiliriz. Kişinin başa çıkamadığı sorunlar, çevresel olaylar, aile içi tartışma, aile sorunları, şiddete maruz kalma, kendisine yakıştıramadığı bir olaydan dolayı kendini suçlama veya başkaları tarafından suçlanma, aşırı korku, endişe, pişmanlık olduğunda bu duruma verdiği tepki biçimidir. Verdiği tepki konuşamama, bayılma, felç, güçsüzlük, duyu kaybı gibi bedensel e, belirtilerdir. Ama bu bedensel belirtilerin altında herhangi bir bedensel hastalık bulunmamaktadır. Örneğin bayılma veya kendinden geçme kişinin olumsuz yoğun duygularından geçici olarak uzaklaşmasını sağlayan bir korunma düzeneğidir. Elektrik sigortasının yüksek voltajla atması gibi düşünülebilir. Terapi ile yine kişinin e, bu süreci daha iyi yönetebildiği, belirtileriyle ilgili daha farkında olduğu ve yeni stratejiler öğrenmesi mümkün olabilir.